Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pozitif Mall'da hiç girmedim şeylere bakacağız. Gerçekten hiç ama hiç girmediğim arkadaşlar şeylere bakacağız ve eşya alacağız. Yani eve eşya ekleyeceğiz. Şuraya yani. Şu evime eşya ekleyeceğiz. Bu eve eşya ekleyeceğim. Şunlardan hariç hepsine girmişim. Ama buraya girmemişim. Mesela şuraya girmemişim, şuraya girmemişim, şuraya girmemişim, şuraya girmemişim, şuraya girdim. Hastaneye girdim, dün girdim. Bir söyleyeyim. Şuraya girmemişim. Şuraya hiç girmemişim zaten. Bu arada pupuyu buldum arkadaşlar. Neyse. İlk öncelikle şuradan başlayacağız. Şuradan şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. İlk öncelikle uzun zamandır video atmıyorum çünkü diğer eski tabletimde bir video yayınlandı. O yüzden arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları hepsini yaparsanız sevinirim. 4 aboneye azıcık kaldı. Oha arkadaşlar, ilk karşıladığımızda şurası. Oha çok güzel lan. Bakın arkadaşlar, şu elbise bana çok lazım. Artı şu da lazım. Ama bunları eve götüreceğim. <gasps> Ya ama ben buraya gelmişim. Ama şuraya gelmişim. Şurası ne? Şurada arkadaşlar. Evet, buraya gelmişim. Yani gerizekalı gibi bize dedim gelmemişim. Ama gelmişim yani. Ama yani para alacağım buradan. Çünkü evde para yok. Şunu ver. Sonra alırız arkadaşlar. Şunu ver. Şunu ver. Şuraya gelmişik. Şuraya 10 üzerinden yani puan vereceğim bir şey yok ama 10 üzerinden 1 puan kırdım, 2 puan kırdım. Nedeni sorarsa 8 puan veririm. Nedeni sorarsa çünkü hiç boş arkadaşlar. Yani boş. Neyse arkadaşlar ya. Ana şey gerek. Buna 8 veriyorum.
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci şeyimizden şu. Daha bugün buraya girdim. Ve şuraya girdim. Şuna girmişim, şuna girmişim, şuna girmişim, şuna girmişim, şuna, şuna, şuna arkadaşlar. Şimdi şuraya giriyorum. Şurayı çok merak ediyorum. Gerçekten öyle bir merak ediyorum ki yani. Patlayacağım. Arkadaşlar geldim. İlk açtığımızda şu bizi karşılıyor. Oha! Burası yemekhane, tövbe estağfurullah, bu ne? Oha! Merhaba, merhaba, merhaba. Oha, ikiz. Çok iyi lan. Arkadaşlar dünyanın en iyi burası olabilir. Şu an ilk defa giriyorum buraya. Çok güzel, çok güzel lan. Şuraya bak. Lan şuraya bak. Bu da yeni emojiler geldim. Böyle 3 tane arkadaşlar. Ve ben bunları görünce şok oldum ki önce şu var. Şunlara. Şu da var arkadaşlar. Şu da var şöyle. Ve şu da var. Şu en korkutucu gerçekten. Yani en korkutucu olabilir. Sizinle böyle bir daha böyle göstermek istiyorum. Yani gözü böyledir. Bakın. Gözü şöyle mi? Şöyle oluyor. Yani çok değişik. O günü bir videoda kullandım hatırlıyorsanız. Çok güzel. Ben buraya 10 üzerinde 1000 1000 1000 veriyorum yani. Çok güzel abi. Gerçekten yani 10 10 10 10 10 veriyorum. Ay sesimi değiştirdim. Bakın arkadaşlar sesimi değiştirebiliyorum. Bebek sesim. Merhaba. Bir bakar mısınız? Kime bakmıştınız acaba? Arkadaşlar baba sesi de yapalım. Merhaba. Kime bakmıştınız? Birazcık saçma oldu neyse. Şuraya 10 üzerinden 10 veriyorum ama şuraya 0 verebiliyorum. Çünkü hiç güzel değil. Şuraya giriyoruz. Şuraya ben girmişim ya. Hatırlıyorum ama yani. Bana arkadaşlar dişçiyi buldum nihayet. Gerçekten götümü yırtarak buldum. Anne sesi de yapabilirim. Ay çocuğum oraya girme. Normal sesim yani sesim şey yapabiliyorum. Ben hizmette bir şeylerini trolleyebilirim. Mesela trolleyeceğim. Gelecek. Ama ya.
Arkadaşlar. Oh my god. <gasps> Kimse kaçma. Abartma da arkadaşlar, şu ne? Şu ne? Arkadaşlar bir de şu var, şu bebeğim. Ya beni kurtarın ya buradan. Tamam tamam. Tövbe estağfurullah. Niye denizin içinde şey var ki? Ben bu denize buraya yeri veriyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Bakar mısınız akvaryum? Bir de şunları suya dalmayı düşünüyorlar ama dalamıyorlar. Çocuğu kurtaralım. Allah belanı vermesin, burada kaldı ya. Buraya 10 üzerinden yani 10 veriyorum. Şuraya bakın. Şunu. Yakında arkadaşlar gerçekten öyle bir güzel videolar. Aa, kırmızı olsa ben alırım. Yani evime lazım yapacağım. Şunu ne yaparsın derseniz gerçekten daha demin göstereceğim arkadaşlar ne yapacağımı. Ara buraya kedimi koyalım derken bakın şuraya derken <gasps> oh my god arkadaşlar ve istediğiniz şey geldi. Bunların adı neydi ya? Şunların adını unuttum. Neydi bilmiyorum ama kamera tutucuydu. Bilmiyorum, adısını unuttum. Ve arkadaşlar şunun tatlılığına bakın ben. Gerçekten öyle bir güzel ki anlatamam. Ben bunu tanıyorum ve abi çıldıracağım ya, bir dakika. 10 üzerinden 9 veriyorum. Ve bunun ikinci partı gelebilir. Şurası bitti. Yani şurası bitti. Büyük ihtimalle evet. Şimdi arkadaşlar evet şura. Şuraları gezmişim. Evet şunu da gezdim ya. Bugün gezdim arkadaşlar. Neyse buraya giriyoruz. Ve arka var. <gasps> Böyle gelmişim ama.
Evet, buraya geldim arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim, şuraya geldim. Bu burada değil tabii ki de arkadaşlar. Şeydeydim. Çok saçma. Allah, çok güzel değil mi? Küçük minik şeyler çıkıyor. Tablet niye burada ki, ben anlamadım. Oh my god. Şuraya bir şeyler koymuşlar. Güzel arkadaşlar. Burada 10 üzerinden yani 6 veriyorum. Hiç güzel değil. Dediğim gibi arkadaşlar, buraya yani 6 veriyorum çünkü hiç güzel değil. Eski bir yer dediğim gibi. Şuraya giriyoruz. Şuraya da girmedim ben. Hatırlıyorum arkadaşlar. Ya da arkadaşlar yarın belli olmaz, köye gideriz. Öbür gün belli olmaz. Yarın belli olmaz ama gitmeyi düşünüyorum. Çünkü yarın yani sohbet var yani, bilmiyorum ya, ya da öbür gün arkadaşlar köye gideriz pazartesi günü ya da yarın pazar yani. Arkadaşlar ilk öncelikle ben buraya bayıldım. Oh. Oh my god. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şimdi ben bu parçaları bulup geliyorum. Arkadaşlar tamamlayamadım. Yorumlara yazın bu yer nerede? Dünyanın en iyi olabilir gerçekten. Ben bayıldım çünkü. Abi bunlara bak, ne var? Bir de şu var arkadaşlar. Şöyle yapıyorum açılıyor, şöyle yapıyorum kapanıyor. Oha lan, göz kırptı. Emoji almıyor arkadaşlar. Ve istediğim köpek ama almıyorum çünkü köpek var artık. Ve şu da istediğim köpek yani. Ay karınca. Ben karıncalardan hiç hoşlanmam gerçekten. Hiç ama hiç hoşlanmam. <gasps> Arkadaşlar çıktı, el çıktı. Vallahi el çıktı arkadaşlar. Neyse. Bulamadım yani, iki kafayı bulamadım. Yani kafa olan kuru el bulamadım. Ay. Neyse arkadaşlar. Sen niye havuzlasın gerizekalı?
Bir gerizekalı niye parayı buraya açtılar? Bu arada para yeniliyor. Evet yenildi. Çok gerizekalı bir oyun ama neyse boşver. Neyse videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız yani. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı bu yani gündem olmuş. Yani bunu çok seviyorlar. Her yere hastaneye gittim, bu diğerlere gittim falan filan. Neyse. Ben bir bunları olumları bilmiyorum arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani video atmasam demek ki sürekli bir şey gün atmasam yani demek ki şey neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abi bulamadım ya. Ya. Niye bu oyun? Neyse birazcık oynayayım. Kedi gel kedi. Hadi hadi. İnşallah video açık değildir. Bu açık olsa kamera şey olur. Ay ya ben neye düştüm ya? Neyse. Allah belanı vermesin göstereyim. Ama burası çok güzel. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. <gasps> Ana, ana video açık mıydı gerçekten? Neyse boşver arkadaşlar. Gerizekalı ya. Arkadaşlar gözü açıldı. Oh my god. Bura 10 üzerinden 9 veriyorum. Hiç güzel değil. Gerçekten donuyor, kasıyor ya. Ama güzeldi yani. Ben beğendim arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere. Bye.